Hiçbir bahane fiziksel aktivite yapmaya engel değildir. Yaptığın nefes egzersizleri ve düzenli fiziksel aktiviteler hastalıkları önleyecek, nefes darlığı gibi şikayetlerin azalacak ve yaşam kaliten giderek artacak. Her hastalıkta, her yaşta, her koşulda yapabileceğin fiziksel aktivite var. İleri yaş için en ideal aktivite yürüme. Haftanın 5 günü 30 dakika süreyle ara vermeden veya 10 dakika süreyle ara verip dinlenerek yapabilirsin. Bisiklete binme, ev işleri, hafif bahçe işleri yapabilirsin. Bir gün ara vererek haftada 2 veya 3 gün kol kaslarını güçlendirici hareketler yapabilirsin. Bacak kaslarını güçlendirici hareketler yapabilirsin. Sağlıcakla kalın.